Aranızdan bir tane oyunda yeni başlamış olur, oyuna hiç vakit ayıramayan olabilir, parası olmayan bir arkadaşı seçeceğim. Ve burada gördüğünüz yirmi dört milyonun en az yarısını size vereceğim. Harcayacağız beraber. Hesabınızı döşeyeceğiz güzel bir şekilde. Bunun için Discord'a gelmeniz lazım. Hemen bir reklamlar alalım. Neyse bakın arkadaşlar, Discord'da Akan Team buradayız. Bakın şu an burada sohbet ediyoruz.
Abi sesim geliyor mu?
Merhaba. Geliyor. Oyuna ne zaman başladın?
Ya iki hafta önce arkadaşım bana önerdi. Ben de yükledim, sonra sınav var diye oynayamadım.
Ha, Umut. Şimdi seni zengin yapacağım, tamam mı? Hazır mısın?
Sen gerçek misin ha? Oha. <laughs> Ya abi o öyle andan demedim.
Ya gerçeğim oğlum, tabii
<chuckles> Yok yok, tamam.
Hani gerçekten yapacak mısın?
gerçeğim. E- evet evet yapacağım tabii, yapacağım.
Onu mu yani onu mu?
Evet.
Şimdi şimdi arkadaşlar izninizle beraber Umut'u zengin yapacağız. Fakirmiş, iki hafta olmuş başlayalı.
Abi çok teşekkürler.
Rica ederim. Gel şimdi I D'ni ver bana. Biliyor musun I D vermeyi?
Abi veriyor biliyorum biliyorum.
Ver şimdi I D'ni bana. Eğer bunun devamını isterseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha güzel şekilde arabalar getirip çizimli çizimli arabalar hediye edeceğim. Böyle yeni başlamış olup oyuna vakit harcayamayan, e, oyunda parası olmayan kişileri zengin edeceğiz böylelikle. YouTube'da nasıl buldun beni?
Ya bir ara Car Parking para kasma falan olayına girmiştim.
Ve yapıp.
Sonra ya senin videonu gördüm abi. Videoyu izledim. O hani şey yayında bir şey söylemiştin ama hani bedava araç kazanmak için.
Hangi video? He. Ha, tamam tamam. Anladım.
O videoyu gördüm bir yerde paylaşmışlar. Ondan sonra takip etmeye başladım. Abi bu M dört
Güzel. Aynen. Ya biraz kötü ama. Ya
ya abi benim için en, en iyisi şu an bu.
şimdi Umut Tofaş'la geldin ama Tofaş'ını satamayacaksın bana.
Abi
Senin başka bir tane daha araban vardı değil mi? Bundan başka.
evet evet bir tane Ford vardı. Laday mıydı?
Lada olabilir o.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Fotoğrafta görmüştüm. Şu an kaç paran var senin?
Şu an benim abi sıfır liram var. En son oyuna girmiştim. Girdiğimde şu şu şeyi almıştım. Şu <laughs> adını unuttum şimdi.
Spoiler mı? Şu arkadaki.
Aha spoiler'ı aldım.
Be- beş bine.
Güzel de yakıştı.
<laughs> Tamam.
Evet beş bin.
O zaman şimdilik sana şu arabayı veriyorum. O zaman sana bu arabayı veriyorum.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Böyle
Abi çok teşekkürler.
rica ederim.
Sıfır lira.
Evet, hayırlı uğurlu olsun Umut. Şimdi
Abi bir sürebilir miyim?
dur tabii sür. Dur ben de yanına geleyim.
Ee, ben kendi ayarlarımı yapayım hemen.
Bakalım yap yap. Bakalım sürme yeteneklerine bakalım.
Heh. Ah, drift atıyor. Dönemiyorum. Ah.
Güzel fiyata satabilirsin. Nerede satmak istersen.
Abi bunu gear, gearbox'u mu? Gearbox mu diyorlar?
Ya hı- hızını
Kuzenim bana bir gearbox yapacaktı. İstemiyorum dedim. Arabamı kurcalama dedim.
<laughs> Hızını bilmiyorum ya, hiç bakmadım öyle. Birisi, birisinden satın almıştık öyle.
Aa, o iki iki.
üç yüze çıkıyor ha. Bayağı gidiyor. Şimdi eee, diğer arabanla gel. Geldim yanına. Şimdi
Ya Berat bir bekle be.
a- aracını bana sat.
Kaça satayım abi?
on dört milyona sat bunu.
Tamam.
Aracını on dört milyona sat.
Bakayım. Şuradan galiba. Aha.
Aynen.
bir dört sıfır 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 sıfır.
Aynen Umut.
Bakayım. Evet doğru yazmışım.
Alıyorum. Hazır mısın?
Tamam abi.
Aldım. Tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam.
Abi niye alınca bunların sinyalleri bana
Tamam.
para?
Para geldi şu an.
Abi bunlar abi bunlar niye alınca böyle sinyaller açılıyor?
Ya onu öylesine yapmışlardır ya. Ara, aracın satıldı tarzı.
Ha.
on dört milyona ne yapmayı planlıyorum bu arada?
Abi ilk önce kendime şöyle güzelimden bir araba çekeceğim. Sonra şey ev satılıyormuş galiba.
Aha, evler var.
Ev- Evet evlerden alacağım bir tane kendime yaşamalık. Sonra sonra kalan parayla da arabamı modifiye ederim.
Ee, sonra? Bu ar-
Gelen kalan kara, kalan parayla da böyle araba satılırsa araba alırım böyle gözüme yakışan arabalar.
güzel güzel. O zaman on
Sonuçta oyun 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 araba oyunu.
aynen on dört milyon zaten baya fazla bu arada. Harca harca bitmez on dört milyon. Hava da atarsın arkadaşlar artık.
<laughs> Benim bir tane arkadaş var bu oyunu öneren, ona bir şey yaparım.
Evet, hava atarsın falan.
Heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone. Welcome home. Isn't it lovely, lovely, lovely?